Evreninden yeryüzüne Rabbin kısas hakkını yazılım olarak sürüyoruz. Sıkı durun. Bu dua ilk defa yapılıyor. İlk defa. Sıkı durun. Enerji çiplerinle Allah'ım. Vallahu galibun ala emrihi. Bombardımanınla Allah'ım üzerlerine indir. Müntakim olan Hazreti Allah. Ey müntakim! Kahir olan güç. Kahir olan güç. Allahu Ekber. İstestegîsûne rabbekum festecâbe lekum ennî mumiddukum bi elfin minel melâiketi mürdifîn. Ey kahir olan güç! Ey muntakim olan güç! Tam 0-0'da. Onları sıfırla Allah'ım. Yaratım evreninden istiyoruz. Levh-i mahfuzundan indiriyoruz.